Müjde. Müjde. Saçının hali ne böyle?
Nesi var? Bildiğiniz saç işte.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Git o saçını yıka, ne yapıyorsan yap, öyle gir derse. Sana diyorum.
Gitmiyorum. Beğenmediyseniz siz çıkın dersten.
Terbiyesiz. Çık dışarı. Çık. Çık müdürün odasında da anlat bütün bunları. Çık. Çık dışarı.
Hadi gençler.
E Fiko?
Ha, onun antrenmanı varmış ya.
Ha unuttum ya.
Siz gidin abicim, ben geliyorum.
Benim işim var markette, geç kalırım.
Hay senin marketine ya. Kiraz, bekliyorsun beni, beraber gidiyoruz. Tek gitmek yok. Müjde. Müjde. Hayırdır?
Ne hayırdır, ne oluyor?
Ne bu saçlar filan? Hocaya da atar yapmışsın.
Yaptım, ne olacak?
Disipline verecekmiş ya seni. Ne ne olacak?
Versin, ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak Müjde. Hiçbir şey olmayacak. Bravo. Aynen böyle devam. Tamam.
Oğlum onun teşebbüsü bile kırmızı kart. Sen ne diyorsun ya? Şş, Haşim sen ne diyorsun lan? <laughs> Sen hiçbir şey diyemiyordun değil mi?
Fikri babacığım.
O ne be?
Nene.
Ya,
Beğenmedin mi? Bugün boyadım.
çok güzel olmuş kızım ya. Ay maşallah. Gel, gel, gel.
Şunu arkana koyalım da sırtın ağrımıştır.
Ay, ay sağ ol benim güzel kızım maşallah, maşallah.
Müjde, bu saçının hali ne?
Bence güzel oldu.
Anneciğim, gene
Aa, boş, boş ver. Gençlik işte. Getir, getir.
hiç olmuş mu?
Ya ne yapacaksın işte?
Ne renk o, pembe mi?
Kızıl, ateş kızılı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.